Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bayağı uzun zamandır aklımda olan, hatta bir ara bir arkadaşın da yorumlarda bahsettiği bir konu olan, her şey güzel de benim zaten var olan bir backend'im var. Nuxt'ı bu backend'le nasıl kullanabilirim sorusunu sormuştu ya da buna benzer bir şey sormuştu. Benim de hep aklımda işte biz .NET'te uygulama geliştiriyoruz. Yarın frontend tarafını Nuxt'ta yazmak istesek bunların ikisini nasıl kombin yapacağız, nasıl kullanacağız kısmı vardı. Buna biraz bakarken dedim ki ben bunu bir arkadaşlarla paylaşayım. Çünkü düşündüğümden çok daha basit oluyormuş bu işler. İki tane proje oluşturdum. Bir tanesi bir .NET projesi. Zaten default oluşturduğum bir proje. Sadece geriye bir endpoint üzerinden işte şu endpoint'e gidiyorsunuz. Geriye şöyle bir liste dönüyor. Bu zaten varsayılan, .NET'le uğraşanlar bilir. Template'in geri döndüğü değerler. Dolayısıyla bu bilgilere Nuxt tarafından erişip ekranda göstereceğiz. Amacımız bu. Şöyle şeyi de açalım. Bu frontend. Backend mavi çerçeveli, frontend yeşil çerçeveli. Zaten backend'e hiç gitmeyeceğiz. Sadece meraklısına kodu gösterelim. Dediğim gibi ben hiç kod yazmadım. Bu sıfırdan oluşturduğum .NET uygulamasının kodu zaten. Şurası da benim endpoint'im. Bu geriye gördüğünüz gibi direkt şey dönüyor. Bir liste dönüyor. Burası da frontend kısmım. Bilerek kodu önceden yazdım ki kod yazarak vakit kaybetmeyelim. Çünkü burada kodsal bir şeyden ziyade mantıksal bir hikaye anlatacağım. Burası da benim Nuxt projem. Şimdi Nuxt projeme gidiyorum. Ekranda şu anda Client Fetch başlığında şöyle bir kısım çalışıyor. Geliyorum aşağıya. Şurası da Client Fetch kodum. Şimdi biz öncelikle kendi backend'imize nasıl erişebiliriz ya da bir Nuxt projesinden ya da bir Next projesinden, önemli değil, başka bir API'ye nasıl erişebiliriz? Bunu konuşalım biraz. Burada önemli olan tek konu benim baktığım yerden CORS konusu, kafaları karıştıran. Şimdi CORS nedir ondan biraz bahsedelim. Hatta bizim Excel'i draw açalım. Şuraya bir tane şey çizelim. Bizim Next ya da Nuxt dediğimiz uygulamalar aslında iki tane şeyden oluşuyor değil mi? Kısımdan. Bir tanesi backend, bir tanesi de aslında frontend. Front end diyelim. Şunları da kapsayan şey aslında değişmiş mi bu ya? Büyütemiyorum, neyse. Next ya da Nuxt dediğimiz şey bize aynı anda şu iki aleti veren, backend'i ve frontend'i, o yüzden full stack framework diyorlar bunlara. Bir mekanizma. Dolayısıyla biz bir request yapacaksak ya backend'den yapıyoruz ya frontend'den yapıyoruz. Frontend'den yaparsak eğer kendi backend'imiz olabilir, başka bir ne bileyim API olabilir, ne olduğu önemli değil burada. Yani HTTP protokolünü kullanıp başka bir yerden bir şey almak istediğimizde ve bu işlemi biz client'tan yaptığımızda, yani kullanıcının tarayıcısının içerisinden yaptığımızda, işte fetch olur, Axios olur, ne kullanıyorsanız, karşıdaki resource'u yöneten sunucu CORS için bize izin vermemişse biz bu işlemi gerçekleştiremiyoruz. Niye? Çünkü CORS eskiden, bu arada şöyle söyleyelim. CORS şu: tarayıcının içerisinden yapılan istekleri sadece o domain için yapmamıza olanak sağlayan bir güvenlik önlemi aslında. Çünkü biz eskiden diyelim ki bir tane web sayfası var. İşte ahmet.com/api/members diyelim. Member'ları listeliyor. Ben herhangi bir yerden bir Ajax request ile gidip oradaki listeyi alıp web sayfamda gösteriyordum. Dolayısıyla işte hava durumunu alıyorduk, gösteriyorduk. Dolar kurunu alıyorduk, gösteriyorduk. Şöyle düşünelim. Adam kendisi için bir tane endpoint yazmış, kullanmak istiyor. Herkes gidip onu oradan alıp kullanabiliyor. Dolayısıyla adama inanılmaz bir yük gidiyor. Hatta bazı durumlarda, çoğu durumda suistimal edildiği için güvenlik zaafları da ortaya çıkıyor. Tabii ben yüzeysel anlatıyorum hiç bilmeyenler için. Demişler ki CORS diye bir şey yapalım. Tarayıcı istekte bulunmadan önce bir tane options metodu, işte HTTP'de işte post, get diye metotlar var. Bunlardan bir tanesi de options. Bir tane önden şey gönderiyor, request gönderiyor aslında. Diyor ki kardeşim, ben bu bilgileri senden alabilir miyim? O da evet alabilirsin ya da CORS buna izin vermiyor diye geri dönüyor. CORS izin vermediği için de biz request zaten gönderemiyoruz. Dolayısıyla benim uygulamam, Nuxt uygulamam 3000 numaralı porttan localhost ayakta. .NET uygulamam 5001 numaralı porttan ayakta olduğu için buradan ben client üzerinden buradaki sunucudaki bir kaynağa erişemiyorum. API'ye erişemiyorum. Erişebilmem için bir CORS ayarı yapmam lazım. Şunu yapmam lazım idealinde. Şu URL'den gelen, şu domainden gelen isteklere kardeşim izin ver, sorun yok. Tamam mı? Öncelikle bunu söyleyelim. Dolayısıyla client'tan istek yaparken CORS meselesini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Backend'de böyle bir durum söz konusu değil. Backend'den gidip eğer ekstra bir ayar yapılmamışsa gidip istediğim şeye API request'te bulunup onu alıp kullanabiliyorum. Dediğim gibi frontend suistimal etmeye çok açık olduğu için bu şekilde bir önlem alınmış. Geliyorum tekrar koduma. Frontend'e geldim. Şimdi bunu bir hemen canlandıralım bu senaryoyu. SSR'ı false yapıyorum. Bunları hep konuşmuştuk. Şu anda client side çalışacak uygulama. Bilgi gelmedi. Inspect element diyorum. Konsola gidiyorum. Şurada zaten görebiliyoruz. Şunu kendim yukarı alayım. CORS bizim yaptığımız fetch isteğini engellemiş. Dolayısıyla ben kendi Nuxt uygulamamdan kendi backend'ime erişemedim. Gidiyorum. Bu arada bu şu anda .NET backend ama Python olabilir, başka bir dilde yazılmış başka bir backend olabilir, hiç fark etmez. Hikayeler hep aynı. Ben sadece konseptten bahsediyorum. Kaydediyorum değişiklikleri. Zaten hot reload yaptı.
Yani şunu dedim buradaki konfigürasyonda şu anda. Bütün her şeye izin verdim. Tamam. Dolayısıyla ideali bu değil. Dur, şuna restart yapacağız herhalde. İdeali bu değil. Dediğim gibi idealinde direkt nokta atışı şuraya localhost 3000 izin vermem gerekiyordu. Uğraşmamak için girmedim o topa. Geldim, yeniliyorum. Gördüğünüz gibi backend'imi dışarıya açtığım için şu anda herhangi bir insan kendi web sayfası üzerinden şu endpoint'e istekte bulunduğu anda benim sunucum ona cevap verecek. Tamam mı? Bu ilk yöntemimizdi. Kendi Nuxt uygulamamla backend'ime eriştiğim yöntem. Bu çok nasıl söyleyelim, tercih edilen bir yöntem olmayabilir bizim senaryomuzda. Fakat kullanacaksak tekrar tekrar altını çiziyorum ki oradan gol yemeyin diye. CORS'la ilgili bir ayar yapacaksak spesifik olarak kendi uygulamamıza izin vermemiz anlamlı olacaktır. Dolayısıyla bu nasıl zaten? Şöyle gideyim frontend'ime. Biraz karışık mı anlatıyorum emin de olamadım. Normal bizim Nuxt'taki fetch işlemini yapıyoruz. Tabi burada direkt absolute olarak URL'i vermem lazım. Buradaki kodu işte fetch değil de Axios kullanıp Axios'un client'ına şunu base URL olarak verip şurayı şu şekilde kullanabilirsiniz. Onlara çok girmiyorum. Bu ilk yöntemdi. Şimdi gidiyorum. Şunu comment diyorum tekrar. Geriye geliyorum. Yeniliyorum burayı. Çalışıyor. Biliyorsunuz Nuxt'ta şu anda burası backend'den yapılan bir istek olduğu için herhangi bir sorun zaten olmuyor. Şuna XHR diyelim, yenileyelim. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir şey görmüyoruz. Bunları dediğim gibi Nuxt eğitim serisinde zaten detaylı bir şekilde incelemiştik. Şimdi bu ilk yöntemimizdi. İkinci yöntemimiz şu olabilir. Şuradaki comment'i kaldıralım. Kaydettim. Tamam. Bu neymiş? Client fetch data, internal fetch data. Tamam şu. Şunların yerini değiştireyim. Şimdi internal fetch data'yı konuşacağız. Şu client fetch data'yı da aslında commentleyebilirim. Bu da gördüğünüz gibi düzgün çalışıyor. Zaten backend'den gittiği için request, yani şu anda bizim requestlerimiz şuradan gidiyor. Backend'den, frontend'den değil. Nuxt'ın sunucusundan şuraya bir tane daha kendi şeyimizi çizelim. My backend diyelim buna da.
Bu da böyle dursun. Şunun hatta rengini değişebiliyor muyum? Bu da şöyle bir şey olsun. Dolayısıyla benim request'im buradan buraya gidiyor şu anda. Dolayısıyla CORS'la MORS'la hiçbir işim yok. Ve bu request'i ben şöyle gösterelim. Şunu şöyle yapalım. Kendi Nuxt şeyle kullandığım için ne derler? API mekanizmasıyla diyelim, server mekanizmasıyla, backend mekanizmasıyla Nuxt'ın autocomplete gibi nimetlerinden yararlanıyorum. Yani ne demek istiyorum? Şunu şöyle sileyim. Şuraya ben API, şey API diyorum, API weather forecast dediğimde, çünkü ben bunun buraya şeyini yazmışım. Weather forecast diye fonksiyonunu yazmışım. Geliyorum kendi sunucuma. Kendi sunucumdan bir tane daha fetch yapıp remote'daki şu API base dediği şu Nuxt config'in içinde tanımlamış olduğum benim API'min URL'i. Geliyorum buraya. Buradan aldığım datayı aynen geriye dönüyorum. Tabii ilk yöntemde de bu yöntemde de şöyle bir dezavantaj var. İyi de kardeşim, hayat get'ten ibaret değil ki, post etmem lazım. Bunun cookie'si var. Bunun header'daki bilgileri var. Ben bunları sürekli karşı tarafa nasıl yollayacağım? Her seferinde ben mi yollayacağım? Diye soru işaretleri var kafamızda. Ki doğru bu. Normalde bizim bu anlattığım örnekte şunu yapıyor olmamız lazım. Her bir metot için, yani bu post olur, get olur, delete olur, yaptığımız o business'la ilgili lojikler olabilir. Hepsini burada aslında ikinci kez yazıyor olmam lazım. Yani kullanıcı şunları listeledi diye diyelim. Bunları nasıl listeleyeceğim? Bir tane internal şey yazacağım Nuxt'ın içerisine. Endpoint. Gideceğim oraya. Oradan tekrar iki hop yapıp, yani şundan bahsediyorum. Bu benim Nuxt uygulamam tamamı. İlk önce bir backend'e kod yazacağım. Bu yazdığım kod gidecek, buradaki şeyi alacak bilgiyi. Sonra buradaki kod tekrar onu geriye dönecek. Dolayısıyla bayağı bir iş yapmış olacağım. Tabii bunun avantajları olabilir, dezavantajları olabilir. Bir yöntem olarak bu da aklımızın bir tarafında dursun. Bu da gayet çalışan güzel bir yöntem. Fakat asıl bu videoyu çekmemdeki amaç bunların hiçbir tanesi değil. Bu videoyu çekmemdeki amaç benim Server Handlers adındaki çok bence zekice düşünülmüş bir mekanizma. Bu şu. Nuxt'ta şunu diyebiliyoruz. Nuxt neydi? Alt tarafta Nitro adında bir tane web sunucusu kullanıyordu. Nuxt'ta aslında bir route tanımlaması yapıyoruz. Diyoruz ki kardeşim, sana şöyle bir route gelirse, bir path gelirse URL'den git şuradaki dosyayı çalıştır. API-proxy diye bir şeymiş.
Şu. Adından da anlaşılıyor zaten direkt konu. Bir proxy tanımlayabiliyoruz. API proxy'ye git diyoruz. Bununla beraber onu handle et. Ne oluyor bu? Geldik buraya şimdi. HTTP Proxy Middleware adında bir tane meşhur kütüphane var. Meşhur derken çok kullanılan. Bunu projemize yarn add npm install diyerek ekliyoruz. Sonrasında bir proxy middleware tanımlıyoruz. Şu şekilde. Target'ını veriyoruz. Benim target'ım şuydu, 50.001, yani benim kendi backend'im. Change origin, bunlar detay bilgiler, bakarız şeyden. Bakarsınız daha doğrusu dokümanlarına ne işe yarıyor. Burada başka bir sürü de ayar var. Path'i rewrite ediyoruz. Şundan dolayı. Şimdi şurada nerede o? .NET API adında bir uzantı var ya. Ben bunu burada silip şuraya direkt de weather diye bilmem ne diye şey yapmak istiyorum. İstekte bulunmak istiyorum. Çünkü benim uygulamamda şey yok. Nasıl söyleyelim? Şurada görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Aslında direkt şunu da şuraya paste etsem daha da bir güzel olacak. Heh. Benim uygulamamda herhangi bir son ek olmadığı için direkt weather forecast. Tabii ben kendi uygulamamı belki de işte genelde nasıl oluyor? V2 şöyle. Belki şöyle konfigür edecektim. Gelip buraya işte API V2 yazacaktım. Tamam. Dolayısıyla burada path'i bir rewrite ediyorum. Sonrasında da geriye dönüyorum. Burada farkındaysanız ama request'e aynen, response'u aynen dönüyorum. Dolayısıyla demin söylediğim o cookie'dir, header'dır hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Bildiğin proxy yazmış oluyorum. Şunu yapıyor proxy dediğimiz şey. Şeye gidelim. Excel Draw'a. Bildiğimiz şu aradaki bir köprü. Şuradan aldığı her şeyi bu tarafa iletiyor. Buradan aldığı her şeyi bu tarafa iletiyor. Biz araya istediğimiz durumlarda girebiliyoruz. Yani ben şuraya girip loglamak istiyorsam bir şey loglayabilirim. İşte hata varsa hataları bilmem ne yapabilirim. Falan filan. Bu yöntemin dediğim gibi en güzel tarafı şu. Hiçbir şeyi artık düşünmüyoruz. Bu konfigürasyon yaptıktan sonra tekrar app'e geliyorum. Şunu da comment diyorum. Şunu da comment diyorum. Şunun commentini açıyorum. Geliyorum. Tamam. Bunu yaptıktan sonra şöyle use API fetch adında bir fonksiyon yazdım. Göstereceğim. Aynen Nuxt'taki gibi o notasyonu kullanarak tüm istekleri kendi backend'imden proxy aracılığıyla ve hiçbir şeye karışmadan, düşünmeden kendi backend'ime direkt yollayabiliyorum. Kendi backend'imden aldığım cevabı da direkt bu tarafa gönderebiliyorum. Ve çok güzel bir çözüm olmuş oluyor bu. Bu use API fetch'i ben bir composable şey olarak yazdım. Sürekli şuradaki API base'i yazmamak için. Çünkü niye? Bu istekler backend'de çalıştığı için absolute path'i absolute olarak tüm URL'i veriyor olmam lazım. Burada aslında kendi içinde de bildiğimiz Nuxt'ın useFetch'ini kullanıyor. Adına use API fetch dedim. Belki siz buna use ne bileyim işte uyduruyorum tamamen .NET API fetch diyebilirsiniz. Ama use API fetch dedim ben dediğim gibi. Dolayısıyla use API fetch'i kullanıp weather forecast dediğimde bu şekilde direkt benim .NET'teki endpoint'ime gidip buradaki bilgileri alıp hiç ekstra bir şey yapmadan buraya güvenli bir şekilde, bu da önemli, güvenli bir şekilde, çünkü CORS'la uğraşmıyorum, hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Her şey benim backendlerimin arasında gerçekleşiyor. Gerçekleştirmiş oluyorum. Aslında anlatmak istediğim temelde böyleydi. Umarım karışık anlatmamışımdır. Şimdi birkaç nüanstan bahsedeyim. Bu yöntemin şöyle bir dezavantajı var. Burada şeyi kullanamıyorum dolayısıyla. Ne derler? Autocomplete'i. Çünkü herif nereden bilsin benim remote'daki endpoint'imi? Eğer çok dertse bu, bir tane constant bir şey yazıp onun içinden path'leri kullanabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Direkt bu şekilde kullanabiliriz. Burada direkt post da yapabilirim sunucuma. Get de yapabilirim. Delete de yapabilirim. Dediğim gibi proxy olduğu için alıp arka tarafa iletiyor zaten. Tip yok. Dolayısıyla bir tane weather, hatta şey bir tane buldum. JSON şöyle bir şey. JSON to TS diye bir tane şey var. Eklenti var. Bu clipboard'daki JSON'ı alıp şu şekilde interface halinde buraya koyuyor. Bu da güzelmiş. Dolayısıyla eğer böyle type safe de yazmak istiyorsanız o eklentiyle beraber hızlı bir şekilde aslında şunu kastediyorum. Gelelim şuraya. Şunu kopyaladım. Diyelim şu yok burada. Ctrl Shift P dedim. JSON dedim. Enter'a bastım. Root object dedi buna. Aslında bunun adına şey diyeceğim. Kaydettim. Bitti. Elimde type safe, yani item nokta dediğim zaman gelen çok güzel bir şey olmuş oldu. Dolayısıyla da kendi backend'imi çok güzel kullanabildim. Çok da hoşuma gitti açıkçası bu rahatlıkla bu hareketi yapabilmek. Avantajları, dezavantajları dediğim gibi bunu kullanıp görmek lazım, bir aksi durum oluyor mu diye. Ama gördüğüm kadarıyla olma ihtimali çok düşük. Olsa da çözülmeyecek bir şey olmayacaktır. Bu böyle. İkinci olarak şu şeyle ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz Nuxt'ta Development Tool diye bir tool var. Bu çok güzelmiş ya. Yani buna bakmak lazım. Burada Storage'a gidiyorum. Şey, storage'a değil, server routes'a gidiyorum. Ha, bu arada şey söylemeyi unuttum. Bunu böyle yaptık ama yine diyelim ki bir projeniz var. Spesifik olarak Nuxt'ta yapmak istediğiniz bir şey varsa yine Nuxt'ın kendi API'ni kullanabiliyorsunuz. Yani elinizde iki tane aslında backend olmuş oluyor. Şurada da görebiliyoruz. Birinin adı API, bir tanesinin adı da runtime diye geçiyor. Birden fazla da backend tanımlayabiliyorsunuz. Bu şeymiş, buna request gönderiyorsun mesela. Buradan denemeler yapabiliyorsun. Gidiyorum şimdi .NET API'ma. .NET API slash weather forecast. Buraya ben bir tane de şey koymuştum. Post. Mesela post diyelim. Gönderelim.
Kod şey yapıyordu sanırım. Aldığını geri dönüyor. Mesela body'ye gideyim. Ha, yaptığım deneme duruyor burada. Şuradan 500 göndereyim mesela. Gönderdim. Post ettim. Gördüğünüz gibi Nuxt üzerinden şuradaki API'ıma, backend'ime. O da bana geriye ilgili bilgiyi döndü. Burada snippets diye bir şey koymuşlar. Diyelim ki denedim denedim. Tam istediğim gibi oldu. Buradaki kodu kopyalıyorum. Geliyorum uygulamamın içerisine paste ediyorum ve çalışıyor. Bu da görmüş olduğum bir şeydi. Ne derler? Yani gözüme çarptı diye bunu da sizden paylaşmak istedim. Çünkü bazen şey test etmek zor olabiliyor. Lan gitti mi, gitmedi mi? Cevap döndü mü, dönmedi mi? Döndüyse ne döndü? Ulan ben boolean bekliyorum, string geldi, string bekliyordum, integer geldi. O geldi, bu geldi. Hikayelerine gidip Postman'le falan ilgili konfigürasyonları yapmaktansa bakın headers, headers her şey adam koymuş içine yani. Cookie'ler, mukiler, yıkılıyor ortalık. Ekstradan efor harcamanıza gerek kalmıyor. Tabi bu tool bayağı bir gelişmiş. Ben de uzun zamandır Nuxt tarafına bakmıyordum. Takip edemiyordum. Takip etmek lazım gelişmeleri. Çünkü bunların her bir tanesi gıdım gıdım hayatımıza zaman olarak kazanç sağlayacak şeyler. Ne derler? Güzellikler. Şunları silelim. Hepsini bir bir görelim. Bu arada da düşünüyorum başka anlatacağım bir şey var mıydı? Gördüğünüz gibi üçü birden çalışıyor düzgün bir şekilde. Konfigürasyonlara falan bir bakayım. Burada söylemek istediğim bir şey var mı? Yok. Zaten sadece şunu yaptık. Başka ekstra bir şey yok. Timeline denemiştim. Ona söyleyecek bir şey yok çok fazla. Denersiniz. Şunlardan bahsettik zaten. Neyse bu kadar. Umarım şunu da gösterelim. Yok. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi uzun zamandır aklımı kurcalayan bir konuydu. Tabi burada şöyle de bir konu var. Aynı repository içinde ben bu iki şeyi barındırsaydım bunun deployment'ı ya da build almak istediğimde ikisine bir nasıl build alacaktım falan. Böyle sorular gelebilir, olabilir. Onunla ilgili açıkçası hiçbir deneme ya da bir şey bakmadım. Belki onunla ilgili de bir tane video çekebiliriz. Yani ben .NET tarafından belki de direkt .NET projesinin içine bile belki de Nuxt'ı koymak anlamlı olabilir. O işlere çok fazla bakmadım ama bu hikaye bence çok çok güzel. Çünkü elimde Nuxt uygulamam var ya da bir takımım var. Nuxt'la uğraşıyor. Gitsin uğraşsın. Ben backend'i .NET'te, Java'da bilmem ne de geliştiriyorum. O da çok güzel. Kimsenin birbirinden haberi yok. Patara kütere modern teknikleri kullanıp çok güzel uygulamalar ortaya çıkartabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.